Ben söylemeden ateş etmek yok. Canınızı yakarım.
Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Mayın bölgesine girmiş bulunmaktasınız.
Devam.
Mayın bölgesine girmiş bulunmaktasınız.
Söyledim ama. Çevirmemişsin bunu, söyledim sana. Unutmuşuz, kusura bakmayın. Sakın sakın.
Hepinizi gömerim lan o çukura.
Ha, gömersin gömersin.
Abi bir saniye. İndir silahları. Adamlara da söyle indirsinler, oturup konuşacağız.
Tamam indirin.
İntikam almaya falan gelmedim. Öyle olsaydı zaten bu kadar uğraşmazdım. Bak mesela direkt patlardınız. Bunun için özür diliyorum. Gerek var mıydı? Varmış demek ki. Şimdi adamlarına söyle de silahlarını bıraksınlar.
Bırak.
Yavaş, serin gel, serin. Mayın buralara. Mayın. Uzağa. Uzağa, uzağa. Uzağa at silahlarını hadi.
Fırlat.
Fırlat.
Fırlat. Ne istiyorsun?
Anlaşma yapmak. Sadece bu. Benim çukura dönmek gibi bir niyetim yoktu. Sadece bir anne ve çocuğuna yardım etmek istedim. Zaten ağzımın payını verdiniz, bunun için teşekkür ederim.
Ben seni kafana sıkacaktım da sen Çeto'ya dua et.
Ha, iyi hatırlattın. Onu da bir arar mısın? Ona da söyleyeceklerim var.
Sen bana söyle. Bizim onunla öyle ayrı gayrımız yok.
Ama onun ayağının altında da mayın yok. Lütfen.
Lütfen. Pardon. Şş.
Abi Kemal ben. Biz çıktık.
Lan oğlum sen ne ara gittin de?
Uzun hikaye abi. Bir kendime geleyim anlatırım.
Tamam. İkinize de teşekkür ediyorum. Bir daha ikimizin de adını duymayacaksınız. Hadi abi.
Nereye gidiyorsun lan? Masum'u bırakacaksın, söz verdin.
Bu telefon bende kalacak. Yeterince uzaklaştığımızda haber vereceğim sana.
Masum'u bıraktığını göreceğim Koçovalı. Gözlerimle göreceğim.
Çeto. Daha demin bıraktığınız insanlar İsveç'e falan gitmedi. Çukur'a evlerine gittiler. Sen daha demin demedin mi taş üstünde taş bırakmam diye? He? Sence bunu göze alır mıyım ben? Yürü abi.
Hadi siz de gelin.
Öldürürüm ulan seni.
Hepinizi gömeceğim o çukura. Hepinizi o çukura gömeceğim.
Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam.